Merhabalar, ben gazetecilik bölümü öğrencisi Aygül Bulut. Bugün sizlerle geçtiğimiz günlerde Ankara'da yaşanan sahte içki olayını N T V ve Cumhuriyet internet sitelerinde nasıl aktarıldığını inceleyeceğiz. Cumhuriyet ve N T V internet sitelerinde aynı başlık kullanırken, Cumhuriyet olayın daha çok insani boyutuna odaklanarak yoğun bakımda olanların ve ölenlerin sayısına odaklanmıştır. N T V'de ise haberin daha detaylı bir şekilde ele alındığını görmekteyiz. Sahte içki üretenlerin alkolü nereden temin ettiklerine değinen N T V, içki üretiminde kullanılan yöntemler gibi olayın detayına oldukça fazla yer vermiştir. Aynı zamanda olayın ekonomik boyutuna yer veren N T V, beş litre etil alkolü internet üzerinden bin T L'ye aldılar ifadelerini haberde kullanmıştır. N T V'nin internet sitesinde yayınlamış olduğu habere baktığımız zaman olayın detayına inerek toplumun merakını giderme, farkındalık yaratma ve bu sürecin nasıl işlediğine dair detaylı bir şekilde bilgi aktarımında bulunmuştur. Olayı haberdeki görsel kullanım açısından incelediğimizde ise Cumhuriyet tek bir görsele yer verirken N T V'de ise birden fazla görselin yer aldığını görmekteyiz. Cumhuriyet kullanmış olduğu hastane görseli ile olayın ciddiyetine ve insani boyutuna yer vermiştir. N T V'nin internet sitesinde yayınlamış olduğu görsellere baktığımızda adliye önünde çekilen bir görselin haberde yer alması bu durumun tehlike arz ettiğini ve bir suç teşkil ettiğini bizlere göstermektedir. Sonuç olarak aynı haberin farklı medya kuruluşlarında farklı şekilde topluma yansıtıldığını görmekteyiz. Bu farklılıklar ise bizlere gerek dil, gerek görsel veya farklı açılardan yansıtılmaktadır. Bunun temel sebebi ise kendi yayın kuruluşlarındaki politikaları veya toplumun beklentisi olabilir.